Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli dostlar, bugünkü sohbetimizde kısa kısa birkaç konudan bahsetmek istiyorum. Allah-u Teala'nın izniyle Rabbim tesirini ilhak eylesin üzerimizde diyoruz. Tevekkül konusunda küçük bir hikaye. Hamile bir ceylan vardı. Doğumu yaklaştığında ormanın en uzak yerine gitti, bir nehir yanını buldu. Tam doğuracağı esnada gök gürledi, şimşek çaktı ve yangın çıktı. Soluna döndü, bir baktı ki ona ok atmak isteyen bir avcı var. Sağına döndü, aç bir aslan onu avlamak için yaklaşıyordu. Ceylan için o an tek bir düşünce vardı. Kaçmayı düşündü. En iyi onu yapabilirdi ama eninde sonunda yakalanacağını düşündü ve çıkmazda olduğunu gördü. Kaçacak yeri de yoktu. Ya aslan parçalayacaktı, ya yangında can verecekti, ya da avcı onu avlayacaktı. Belki de nehirde boğulacaktı. Her yer tehlikelerle dolu ve ceylan kesinlikle bir kurtuluşu olmadığını düşünüyordu. İşte o an ceylan gücünün yeteceği şeye odaklanma kararı aldı. Doğumuna odaklandı, doğumu yapmaya ve doğru olan şeyin doğasını gerçekleştirmeye yöneldiğinde bir şekilde başaracağına inanmak istedi. Sonra neler mi oldu? Şimşek çaktı, avcının görüşünü kapattı ve çıkan ok aç aslana saplandı. Arkasından şakır şakır yağan o yağmur ormanın tüm yangınını söndürdü. Ceylan sağ salim doğumunu yapmıştı. Demem o ki dostlar, tevekkül edip teslimiyet önemli. Hayatımızın her anının zorluklarla kuşatıldığını düşünebiliriz. Unutmayalım ki Yaradan merhametlidir. En zor anınızda bile ona güvenin. Hani güzel bir söz vardır. Gemini Allah'a teslim et, fırtınalar nasıl diniyor seyret. Rabbim ol der ve olur. Kün fe yekun. Allah'a güven. Gerisini merak etme sen. Adamın biri Hasan-ı Basri radıyallahu anh'a ey Ebu Said sen mümin misin diye sorunca İmam Hasan şöyle buyurdu. İman iki kısımdır. Şayet bana Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, cennete, cehenneme, ahirete ve hesaba imanımı soruyorsan ben bunların hepsine iman etmiş bir müminim.
Ancak bana Allah-u Teala'nın şu ayetini soruyorsan, müminler ancak o kimselerdir ki Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir. Onun ayetleri kendilerine okunduğu zaman bu onların imanlarını arttırır. Onlar sadece Rablerine tevekkül ederler. Onlar namazı dosdoğru kılan, kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcayan kimselerdir. İşte onlar gerçekten müminlerdir. Onlara Rableri katında yüksek mertebeler, bağışlanma ve cömertçe verilmiş rızık vardır. Enfal suresi 2, 3 ve 4. ayet-i kerimeleri okuduktan sonra şöyle ekledi Hasan-ı Basri Hazretleri: Vallahi ben onlardan mıyım, değil miyim bilmiyorum. Allah-u Teala cümlemizi zakir, şakir, dünya ve ahirette ikram olunan kullarından eylesin. Kıymetli dostlar, bugünkü programımızda son bir hikaye aktaracağım sizlere, Ceviz Kurdu'nun hikayesini. Ceviz kurdu cevize gireceği kadar bir delik açar ve cevizin içine girer. Cevizin içi insan beynine benzer. Kurt başlar cevizi yemeye. Elbette ki buraya kadarı normal. Yedikçe şişmanlar, şişmanladıkça karnı büyür. Yeterince doyunca, yükünü tutunca gitmek ister. Ama girdiği delikten çıkması mümkün değildir. İstese de çıkamaz. İşin enteresan ve daha da kötü tarafı, içi yenilen ceviz kabuğu da kurumuş ve iyice sertleşmiştir. Artık o deliği genişletmek de imkansızdır kurt için. Kurtçuk oturup etrafına bakar. Düşünür, taşınır. Delikten geçip çıkmak için tek bir çaresi vardır: zayıflamayı beklemek. Aç kaldıkça zayıflar, eski cılız haline döner. Ve bir gün bitap düşmek üzere ilk başladığı gibi cevizden çıkar. Ama çıktığında mevsim bitmiş, ortada aç ve cılız bir kurtçuk ile bir içsiz, bomboş ceviz kabuğu kalmıştır. Kıymetli dostlar, kimi insanlardaki para ve mal mülk hırsı da ceviz kurduna benzer. O hırsı yenip artık yeter dediğinde baharlar ve yazlar bitmiş olur. Geriye sadece ömrünün sonbaharı ve belki de çeşitli hastalıklar, ilaçlar ve diyetler ile geçirmek zorunda kalacağı koskoca bir kara kış kalmış olur.
O sebeple lütfen ihtirasınıza kapılmayın, kendinizi yakmayın. En helal para har vurup harman savurmadan, kimseye borçlu kalmadan, yalan söylemeden gününde ödemelerini yaparak kazandığın paradır. Miras bırakacağın her para ise başkaları için kazanılmış, ömür harcanmış fakat terini senin sildiğin, sefasını başkalarının sürdüğü emektir. O halde başkalarının yaşayacağı para için dost ve akrabalarını üzme. Helal kazan, dürüst yaşa. Para hırsı gözünü bürümesin, cevizin kurdu gibi olma. Evet kıymetli dostlar, bugünkü sohbetimizi de burada tamamlayalım. Bir başka sohbette buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a, Resulüne ve Ehli Beytine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli dostlar, bugünkü sohbetimizde kısa kısa birkaç konudan bahsetmek istiyorum. Allah-u Teala'nın izniyle Rabbim tesirini ilhak eylesin üzerimizde diyoruz. Tevekkül konusunda küçük bir hikaye. Hamile bir ceylan vardı. Doğumu yaklaştığında ormanın en uzak yerine gitti, bir nehir yanını buldu. Tam doğuracağı esnada gök gürledi, şimşek çaktı ve yangın çıktı. Soluna döndü, bir baktı ki ona ok atmak isteyen bir avcı var. Sağına döndü, aç bir aslan onu avlamak için yaklaşıyordu. Ceylan için o an tek bir düşünce vardı. Kaçmayı düşündü. En iyi onu yapabilirdi ama eninde sonunda yakalanacağını düşündü ve çıkmazda olduğunu gördü. Kaçacak yeri de yoktu. Ya aslan parçalayacaktı, ya yangında can verecekti, ya da avcı onu avlayacaktı. Belki de nehirde boğulacaktı. Her yer tehlikelerle dolu ve ceylan kesinlikle bir kurtuluşu olmadığını düşünüyordu. İşte o an ceylan gücünün yeteceği şeye odaklanma kararı aldı. Doğumuna odaklandı, doğumu yapmaya ve doğru olan şeyin doğasını gerçekleştirmeye yöneldiğinde bir şekilde başaracağına inanmak istedi. Sonra neler mi oldu? Şimşek çaktı, avcının görüşünü kapattı ve çıkan ok aç aslana saplandı. Arkasından şakır şakır yağan o yağmur ormanın tüm yangınını söndürdü.
Ceylan sağ salim doğumunu yapmıştı. Demem o ki dostlar, tevekkül edip teslimiyet önemli. Hayatımızın her anının zorluklarla kuşatıldığını düşünebiliriz. Unutmayalım ki Yaradan merhametlidir. En zor anınızda bile ona güvenin. Hani güzel bir söz vardır. Gemini Allah'a teslim et, fırtınalar nasıl diniyor seyret. Rabbim ol der ve olur. Kün fe yekun. Allah'a güven. Gerisini merak etme sen. Adamın biri Hasan-ı Basri radıyallahu anh'a "Ey Ebu Said, sen mümin misin?" diye sorunca İmam Hasan şöyle buyurdu. İman iki kısımdır. Şayet bana Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, cennete, cehenneme, ahirete ve hesaba imanımı soruyorsan, ben bunların hepsine iman etmiş bir müminim. Ancak bana Allah-u Teala'nın şu ayetini soruyorsan, müminler ancak o kimselerdir ki Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir. Onun ayetleri kendilerine okunduğu zaman bu onların imanlarını arttırır. Onlar sadece Rablerine tevekkül ederler. Onlar namazı dosdoğru kılan, kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcayan kimselerdir. İşte onlar gerçekten müminlerdir. Onlara Rableri katında yüksek mertebeler, bağışlanma ve cömertçe verilmiş rızık vardır. Enfal suresi 2, 3 ve 4. ayet-i kerimeleri okuduktan sonra şöyle ekledi Hasan-ı Basri Hazretleri: Vallahi ben onlardan mıyım, değil miyim bilmiyorum. Allah-u Teala cümlemizi zakir, şakir, dünya ve ahirette ikram olunan kullarından eylesin. Kıymetli dostlar, bugünkü programımızda son bir hikaye aktaracağım sizlere, Ceviz Kurdu'nun hikayesini. Ceviz kurdu cevize gireceği kadar bir delik açar ve cevizin içine girer. Cevizin içi insan beynine benzer. Kurt başlar cevizi yemeye. Elbette ki buraya kadarı normal. Yedikçe şişmanlar, şişmanladıkça karnı büyür. Yeterince doyunca, yükünü tutunca gitmek ister. Ama girdiği delikten çıkması mümkün değildir. İstese de çıkamaz. İşin enteresan ve daha da kötü tarafı, içi yenilen ceviz kabuğu da kurumuş ve iyice sertleşmiştir. Artık o deliği genişletmek de imkansızdır kurt için.
Kurtçuk oturup etrafına bakar. Düşünür, taşınır. Delikten geçip çıkmak için tek bir çaresi vardır: zayıflamayı beklemek. Aç kaldıkça zayıflar, eski cılız haline döner. Ve bir gün bitap düşmek üzere ilk başladığı gibi cevizden çıkar. Ama çıktığında mevsim bitmiş, ortada aç ve cılız bir kurtçuk ile bir içsiz, bomboş ceviz kabuğu kalmıştır. Kıymetli dostlar, kimi insanlardaki para ve mal mülk hırsı da ceviz kurduna benzer. O hırsı yenip artık yeter dediğinde baharlar ve yazlar bitmiş olur. Geriye sadece ömrünün sonbaharı ve belki de çeşitli hastalıklar, ilaçlar ve diyetler ile geçirmek zorunda kalacağı koskoca bir kara kış kalmış olur. O sebeple lütfen ihtirasınıza kapılmayın, kendinizi yakmayın. En helal para har vurup harman savurmadan, kimseye borçlu kalmadan, yalan söylemeden gününde ödemelerini yaparak kazandığın paradır. Miras bırakacağın her para ise başkaları için kazanılmış, ömür harcanmış fakat terini senin sildiğin, sefasını başkalarının sürdüğü emektir. O halde başkalarının yaşayacağı para için dost ve akrabalarını üzme. Helal kazan, dürüst yaşa. Para hırsı gözünü bürümesin, cevizin kurdu gibi olma. Evet kıymetli dostlar, bugünkü sohbetimizi de burada tamamlayalım. Bir başka sohbette buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a, Resulüne ve Ehli Beytine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.